Arkadaşlar, sıvı lastik tamir kiti. Burada galiba 5 litre var. Ya 4 ya 5. Bu da şeye basmak için lastiğe. Markası Yenmax. İş makinesi, kamyon, traktör resmi var. Kamyonetin romorku vardı. Lastik jantın kenarlarından böyle kaçırıyordu. Denemek için ona koyduk. İlk anda kaçırıyordu. Bir 10 dakika sonra hepsi kesildi. Havayı kesti, yani jantın kenarından kaçan hava kaçaklarını kesti. Şimdi de iş makinesine koyup bir de bunu da deneyeceğiz. Umarım bunda da başarılı olur. Şöyle 3-4 günde havayı esiyor. Şu jantın kenarlarından böyle buralarda kaçak yapıyor. Bazı yerlerde de işte küçük kılcal delikler var. Çivi falan girmiş oluyor bazı yerlerine. Oralardan işte fitil falan atıyor. Galiba fitillerin kenarlarından falan da geliyor. Sonuçta sızıntı kaçakları var. Onun için bir koyup deneyeceğiz. Koyalım bakalım. Sonucunu gene hep beraber burada paylaşırız. Dördünün de havasını salalım. Gidiyor gidiyor. İçinde bir miktar hava var galiba.
Elastik bir şey. İlacımızı bastık. Havalarımızı da bastık. İşte böyle bir şey ilaçla. Elimde de dondu zaten. Bunlar gidiyor, hava kaçaklarını tıkıyor, orada donuyor. Böyle işte sanki balli yapışmış gibi. Böyle kauçuk bir şey. Buraya akanlara bakalım. İşte şöyle. Dur. Gel bak. İşte. Böyle lastik içini kaplıyor galiba böyle. Böyle. Bidonun da hemen hemen yarıdan fazlasını koyduk. Orada teker başına birer litre koyduk. Arkadaşlar 12 gün önce falan lastiğin içine sıvı bastık. Hava kaçaklarını kesmesi için. Normalde çivi delikleri var. Kenarlardan sızıntı yapıyor. Sızıntılardan dolayı 3 günde 4 günde havayı normalde 40 basıyoruz. 20'ye falan indiriyordu. Sıvıyı bastık. İşte 10 günü geçti. 12 gün falan oldu. Daha lastiklerde herhangi bir inme yok. Şimdi lastik basınçlarını bir daha bir kontrol edelim. Kaç olmuş? Bunlara 40 bastık o zaman. İlaçları koyduktan sonra 40 bastık. Kaç olmuş? Aynen 40'ta duruyor. Kırmızı yazı belki oradan gözükmüyor olabilir. 40'ta duruyor. Bu esmemiş. Evet, bu da 40. Bu da eksilmemiş. Bugün ayın ikisi mi? Üçü mü?
Evet.
Haziran'ın ikisi.
Evet, bu da 40'ta duruyor. Daha bazı yerlerinden, çivilerin diplerinden, çivi şeylerin dibinden sıvılar gelmişti bazılarında. En sakat lastik de buydu. Evet, bu da 40'ta duruyor. Bu da esmemiş. Sık sık hava basıyorduk. Dediğim gibi 3 günde yarıya getiriyordu. Örneğin çivi burada duruyor. Çivinin kenarından gelmiş böyle işte sıvının bulaşıkları var burada. Böyle kauçuk gibi bir şey. Lastik gibi bir şey yapmış. Örneğin bu çivi burada duruyor ama o halde esmemiş. Daha vardır görmediğimiz çiviler de. Jantın kenarlarından da salma yapıyordu. Biz burada deniz kıyısında sahilde çalıştığımız için tuzlu su falan gidiyor. Jantın kenarlarını küflendiriyor. Buralardan da kaçak yapıyordu. Onları da kesmiş. Fitil var. Bazen fitillerin kenarlarından da gelebiliyor. İşte tamamını kesmiş ve 12 günde hiç hava esmemiş. Bu konuda böyle sıkıntısı olan arkadaşlara tavsiye ederim. Rahat ederler bizim gibi.